Evet canım benim.
Ne düşünüyorsun şimdi? Yeni bir tekne alıyorsun sana.
Yeni bir tekne alıyoruz, evet.
Hı.
Bilir kişi ve tecrübeli olarak sana başvurduk, seni getirdik.
Beni mi götürüyorsun? Sağ ol canım, sağ ol, sağ ol, sağ ol. Teşekkür ederim.
Senin engin tecrübelerinden yararlanmak için.
Sağ ol canım, sağ ol.
Bakalım şu an. Gidiyoruz tekneye doğru.
Bir heyecan var mı kalbinizde?
Yok, öyle bir heyecan yok bende. Ben bakkaldan sigara alır gibi sürekli bir şey aldırdım.
Öyle canım, öyle öyle.
<laughs>
<laughs> Hadi bakalım. Teknemizi görelim o zaman.
Hayırlısı olsun diyelim.
Hayırlısı hayırlısı. Bu mu acaba? Bu olabilir mi? Evet bu.
Ha, bu evet.
Aynen de bu.
Arkadaşı arayalım. Nerede?
Bu 8 metre miydi?
Yani 7.90 civarında gelir bu. Tam boyu.
Anatoli.
Aslında bizi kaşındıran arkadaş senin şu arkadaki arkadaş var.
Şimdi ben size burada pek anlatacak bir şey de yok. Görüldüğü gibi her şey. Siz ilk önce bir gezin dolaşın.
Tuvaleti var.
İçeride duşu var mı tuvaletin içinde?
Tuvalette duş yok.
Tuvalette duş çok, çok küçük tuvalet. Çok mini.
Bakacağım. Denizciliği nasıl? Sallanması mallanması.
Vallahi bunun en öne çıkan özelliklerinden birisi denizcisi. Ben patlak havalarda denize çıkıyorum bunda. Masayı sökünce daha da açılıyor bu. Yakıt depomu, su depomu, su deposu, işte donanımsal malzemeler, hidroforu, maseratörü ve bazı şeyler, şu arkada bir duvar var.
Şuraya şuradan öyle mi?
Evet. Onun üstüne montajıdır. Aküler falan da burada.
Tuvaleti. Burası iniyor, yatak oluyor herhalde, değil mi?
Evet. İndiği zaman 2 metre 90 santim yatağı büyüklüğü. Böyle denemeler yapılır. Siz de gelin abi bu tarafa. 2 kişi ortalı hemen hemen. 3 kişi bu tarafa geçtiğinizde çok da böyle yatma eğilimi vermeyen bir tekne. İsterseniz denize de çıkalım. Denizi de görelim.
İyi olur ya, bir görürsek.
Zaten asıl denizde bu tekne.
Görelim. Baş pervane falan da var galiba. <clears throat> Baş pervanesi.
Ne pervane? O ne demek?
Kafasını yanaştığın zaman böyle yanaştırıyorsun.
Emre şimdi o şeyin şuradaki alanı daha düz sanki, değil mi?
Hı hı.
O, ha?
Oradaki.
Biraz daha bunun ağırlık merkezini aşağıya vermişler sanki. Değil mi?
Bu ne biliyor musunuz? Bir Avrupa teknenin çok benzeri bir tekne. Su yapısından aşağısı zaten hemen hemen yakın birbirine. Performans için yapılmış, sağlam, denizci ve güçlü bir tekne. Tabii çok çeşit tekneler var. Herkesin kullanım tarzına göre büyük bir yelpaze var. Ama bu mesela 300 beygir motor da takıyoruz buna. Saroz'da balık peşine koşturuyorlar 39 knotla hava bozukken.
Hmm.
Şimdi öyle bir konsepti var bu teknenin. Aynı zamanda da burada 7 kişi oturabiliyoruz şurada. Çok rahatlıkla sohbet. Ve basla koyuyoruz, kuş bile oturuyoruz buraya.
Hı hı.
Bu kapıyı kapadığımızda ses de gelmiyor. Başka bir bölüm oluşmuş oluyor. İşin içinde hiç mobilya yok. Sadece kapaklarda var.
Hı hı.
Yani ıslanıp şişecek, bozulacak. İçindeki omurga da dahil olmak üzere ahşap kullanılmıyor. Tamamen fiber. Onun dışında bir denize çıkalım şu denizcisini,
Tamam.
Tamam.
<laughs> gazlamasını, hüpmesini falan bir görelim.
Tamam. Hı hı.
Emre.
Biraz balık kokuyor olabilir tekne.
Yok. Ben koku almadım valla. Şu an güzelce. Kaçlık invertör var bunda?
Buna invertör koymadım.
İnvertör.
Ama 1500'den 3000'e kadar takabiliyoruz. Şey var, sahil besleme var. Taktığımız zaman içeride 220'yi kullanıyoruz. Yani denizde çok bu teknede 220 ihtiyacı fazla talep olarak gelmedi bize. Belki 10 tekneden bir tanesinde hemen hemen. Oldukça yeterli bir güneş paneli var yukarıda. Tekne 4 ay oldu denizde. Belki 2 kere falan 3 kere sahile bağladım. O da işte laptop falan.
Güneş paneli var mı bunun üstünde?
Tabii. 200 watt bir güneş paneli var. İstersek gücü sıfıra da çıkarabiliyoruz.
Yakıt tüketimi nerede gösteriyor?
Yakıt tüketimi şunu da gösteriyordu. NMA tablosunda bir sıkıntı oldu galiba. Bir daha bakalım. Şimdi buradan da açabilirim. Üçünüz oradasınız. Biraz Şimdi 4000 ile 4100 devir arası ekonomik seyir hızı. 19-20 knot'la gidiyoruz. Yani biz bu şekilde Yalova'ya, oraya Her yere Marmara'da dolaşıyoruz.
Yani şu an 4000 devirdeyiz değil mi?
Evet. Yani mile vurduğumuzda 22-23 millerde gidiyoruz. Burada da 25 litre civarında yakıt tüketimi var. O da mil başına 1.1 litre civarında.
Peki bir şey soracağım. Buradan çıktık, İzmir'e gittik. Kaç litre yakar ortalama?
İşte buradan çıktık, İzmir'e gidiyoruz da Bodrum'a gittik diyelim ki.
Tamam.
Ya da şöyle söyleyeyim, yaptığımız bir işi buradan biz sıklıkla Yalova'ya gidip geliyoruz. Hemen hemen 65 mil civarında, 60 mil civarında tutuyor. 60-65 mil civarında. 65 milde 70 litre civarında benzin tüketiyor. Ve süt liman havada değil.
Sadece gidişte değil mi?
Tabii.
Gidiş geliş var.
Yani 100 mil gittiğinizde 110 litre benzin tüketirsiniz.
Biraz arttırdığımızda
66 litreye çıktı. Mil olarak 33 knot'tayız. 36-37 millerdeyiz şu an. 7 mil. Yakıt yarıdan biraz fazla. Temiz su, temiz su da işte 3 çeyrek gibi. 4 kişiyiz. Şimdi bu teknedeki ciddi yönlerden bir, mesela ben cumartesi günü şurada sarı kanat çinekop yapıyordum. Hava akşama doğru ciddi bozdu. Yani denize tekne de yok ama rahatlıkla dolaşıyorsun.
şu havada güzel.
Bu hava hiçbir şey değil bu tekne için. Manevrasında hiçbir sıkıntı yoktu. Gazlayabilir. Evet, Anatoli yatına çekebiliriz.
Kaç model bu tekne?
Yani şimdi bundan bahsediyorsanız 4 aylık bir tekne. 5 ay falan oldu. 4-5 ay oldu. Ama biz yepyeni sıfır olarak ürettiğimiz için 2022 olmuş oldu.
Evet, şimdi denizin ortasındayız. Sallanma olayına bakıyoruz. Ona genciliği iyi gibi. Sallantı olayı pek yok.
Ha?
Sallanma olayı pek yok diyorum.
Makine çok iyi. İyi iş yani. Ha?
Bu Suzuki motorların içerisinde en az yakan mı? Yoksa en az yakan hangisi?
Onda biraz daha dövülüyor sanki ya. <clears throat> Hacimler yakınsa birbirine ve silindir sayısı da aynıysa aralarında çok bir fark yok. Yakıt olarak çok bir fark yok.
Mesela ben dün akşam bayağı bir fabrika verilerine falan baktım. Suzuki için neredeyse 7-8 litre falan oynuyor tam devirde.
Daha az diye mi?
Hı hı.
Şimdi 200 beygir Yamaha da taktık buna. Emerald da taktık, Honda da taktık. 200 beygir Yamaha 6 silindir. Bu 4 silindir. Gittiği şey yol aynı. Yakıtını ölçemedim ondan. Teslim yaptık, gönderdik, gitti. Sürat anlamında diyorum yani performans anlamında daha ağır, daha pahalı bir motor anlamında diyorum. Emerald koyduk, 200 beygir Emerald gene aynı süratlerde gidiyor. Yani bu teknenin en iyi motoru Suzuki gibi geliyor bize çünkü
Abi bugün benim baktığım
fiyat performansı da çok iyi.
tekrar bir daha bakalım.
Yani Yamaha ile bir ara 180 bin TL iken bu 200 küsür bin liraydı, 220 gibiydi.
Yani bir Honda ile kıyasladığımızda
Honda'nın 200 beygirleri. Yamaha ile bunun arasında hidrolik direksiyonu da döndüğünüzde herhalde 3500-4000 dolar civarında fark var. 6 silindire çıkıyor.
bu şu an hidrolik mi?
Tabii hidrolik, elektronik gaz kolu. Yani ben motoru müşterime bırakıyorum ama kendi satış politikamda Suzuki ile çalışıyorum. Ama siz derseniz ki Honda takacağız, Honda da takarız. 300 beygir Suzuki'ler var denizde bununla. 39 knot sürat yapıyor. Yani 50 millere yaklaşıyor neredeyse. Çok iyi süratler.
Tabii.
Ama çok üst seviye bir balıkçılık ve performans beklemiyorsanız 200 beygir çok iyi bir tekne. Çok iyi.
Yani 150 beygir iş yapmaz pardon.
Mesela biraz önce baktınız 4000 devirde ekonomik seyir hızında 19-20 knot'ta giderken 300 beygir 3350 devirde yapıyor bunu.
Aynı süratte gidiyor. 30-38 knotlarda gidiyor. Yani motor daha az yorulmuş oluyor. Yakıt hemen hemen aynı. Yani gramajlar konuştuğumuzda çok büyük bir fark olmuyor. Ama biri işte 18-19 bin dolarken biri 25 bin 26 bin dolarlara çıkıyor.
Tabii.
6 bin dolar. Bu da 80-90 bin lira civarında bir para yapıyor. Bunu genelde sportif balıkçılık olarak dizayn edilen teknelerde kullanılıyor. Çünkü bunun üstüne 700 kiloda ağırlık biniyor. Burası burada şeyleri, aküleri, cihazları falan ciddi ağırlıklar biniyor. Civar falan yapıyor.
Bunlarla ilgili şikayet aldınız mı hiç ya? Hani kaydım düştüm falan. Hani
Mümkün değil. Mümkün değil. Yani kaymazlığı en iyi sağlayan tiplerden birisidir.
telefon kim? Tamam.
Montajı iyidir, kolaydır ve en ucuzu. Suni tik yapayım deyin, belki de bunun 4 katına çıkacak, 5 katı.
Tabii. Bir de ağırlık binecek.
Ağırlık binecek, teknenizde bazı yerler deformasyona uğrayabilir. Ya bu mesela şu parça mı söküldü, yırtıldı, bir şey oldu. <clears throat> Ben size uzakta da olsa onu kargolayıp <clears throat> montajı da kolay.
Şabla.
200 beygir motorla, yani başka bir marka eklenirse fiyat değişikliği belki olabilir.
Dedim alalım dedim. Tabii 200 beygir motorla. Yok, sen full olarak Suzuki'den bahsederek söyle bana.
Evet, evet. Diyelim ki paketimiz 62 bin dolara geldi.
Tamam.
Tamam mı? Ben burada en fazla 1500-2000 dolar civarında bir indirim yapabiliyorum. Ödeme seçeneğini de dediğiniz gibi yarısı peşin, yarısı teslimde olabilir veya süreç kısa olduğu için taksit diyeceğim ama çok bir anlam ifade etmiyor.
Yok, zaten alırken veririz. Bir ifade etmiyor süreç kısa.
Evet, evet. Zaten ben sizden <clears throat> 60 bin doların yarısını diyelim ki 30 bin dolara aldığımda bunun 20 bin doları zaten motora gidiyor.
Hı hı.
<clears throat> 10 bin dolarla ben tekneyi yapıyorum. Size teslimde geri kalanı test yapıyoruz. Ondan sonra talep ediyoruz.
Tamam. 4 kişi çok rahat oturabiliyor yani.
Geçti.
Çok rahat.
Tekne kaza yaptı.
Gayet.
Bir de çarptı, motoru falan yıkıldı. Bir de taşlara vurdu. Yani genelde 25-28 metrelerde. Evet, taşa vurdu ama taş yukarıda değil.
Bu master kabin biraz dar geldi bana.
Taşa vururken 80 motor vuruyor taşa, altı santim.
Evet.
Motoru böyle vurur. Karaya çıkıyor tabii. Denizde duruyor. Yukarı çektiler, o su falan yok.
Ama bir teknede aradığın her şey var.
Karaya çektiler, altında çizik yer var.
Evet.
Ben size şunu söyleyeyim. Teknede
Bardaklık aldım.
şimdi kaza var. Bir kayaya gelirseniz Allah korusun yarabilir. Yarım su almasını sağlar. Ama bir taşa vurur, motoru başka bir yere vurur, Batma şansın yok, kırma şansın yok. Tekne batmaz diye bir şey. Kaskoda burada. Tabii mesela sigorta. Ne kadar bu? Ya ben bunu 65 dolar gösterdim. 660 dolarda yıllık prim ödüyorum.
Açılmıyor mu ya?
Yok, bu açılıyor. Demin açtı da bir ufaktan bir sıkıntı var herhalde.
Evet. Mesela teknenin içinde örümcek omurga dediğimiz alt kabuk, onun üstüne halit bağlanır, onun üstüne bir güverte örümcek bir kere vurgu.
Bir şey göstermiyor. Ben geliyor.
Uzunlamasına giden omurlar vardır, enlemesine vardır falan. Biz bunu tekne birleştikten sonra onların içine köpük basıyoruz. Bu köpüren poliüretan köpük gelebilirsiniz. En diğer köpüklerden. Hemen hemen 60 litre civarında, 70 litre civarında köpük oluyor.
Da uygulamaya da bağlayabiliyorsun bunu.
Şişiyor, vidalarını dolduruyor.
Aynen.
Kara kutu tutarak.
Daha bir yapıya sahip olur. Ve diyelim ki bir şey oldu, kaza oldu. Herhangi bir çimenlerde onun arasında bir çatlak oluşursa teknede su almaz.
Liman solda değil mi? Soralım mı?
Yani çok minik de
Gazı kes kanka, burada dursun.
Ha?
o şekilde bile dolaşabilir.
Gazı kes, burada dursun ya.
Ama yani yakıt bulmakta belki güçlük çektirebilir ama su her yerde var. Şunu da söyleyeyim, mesela uzun mesafe yolculuk yapacaksanız hep nerelerden benzin tedariki sağlayabilirim?
1000 devirde teknenin yakıt tüketimi bu. 2.8.
Bunları bilmeniz gereken bir yol.
Yavaş yavaş 1500 devire çıkarttım.
Mesela buradan çıktıktan sonra en son İstanbul'da Çarşıburnu'nda benzin istasyonu var.
4000 devire çıktı.
Ayvalık'a kadar benzin istasyonu yok.
2000 devire aldım.
Ama bir marinaya girip
7.
7 litre.
bidonla benzin alıp nakliye yapılabiliyor.
2500 devire çıkartıyorum.
Buradan Avşa 48 ya da 50 mil civarı.
3000 devirde 14 litreye çıkıyor.
Ama istasyon var. Yani benzin yoktan kastım şu, tekneyi yanaştırıp oradan
7000 devire kilitlesene bir 7000 devire rahat.
Birden atar bizi geri.
Ha?
dolduramazsınız.
Birden geri atar.
Marinada benzin istasyonu yok. Ama gidersin gidersin taksiyle gidip benzin alıp takviyenizi yapabilirsiniz.
Motora baksana, bak bak nasıl arkayı geriye sıkılıyor. He? Demek ki 250'yi düşünemiyorsun yani.
Hava deniz bozuk ya şimdi.
Marinalara
Fazla vursam tekneye şey yapıyor. Alttan vuruyor tak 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 diye.
Vuruyor.
İşte bölgede olmanız gerekiyor.
Hadi abi liman şurası. Aradan gireceğiz bence.
Avşa'da marina yoktur ama balıkçı barınağı vardır.
1.2 gösteriyor.
200 devir. 68 litre. 67 litre.
Aşağı inelim.
Sizin deponuz ne kadar? Bağla ipi.
Denizciliği çok iyi.
Şu yan geçişler değil. Geniş.
Burada şey var. Zincir haznesi dolabı.
60 metre mi yazıyor oraya?
60 metre. Normalde neden koyuyorum buna? Zincir koyuyorum. Yani şöyle teknelere koyuyorlar. 60 metre zincir koymamın sebebi de yani uğraşmasın insanlar. Normalde Beneteau bile bana o 20, 16-20 metre civarında zincirle gelmişti. Sonra gerisini iple uğraşıyorsun. Gerek yok. Basıyorum düğmeye çeviriyorum. Buraya güneşten zincir geliyor. Şey, kablosuz uzaktan kumanda. Çok rahat manevra.
Sağa sola dönebiliyor.
Hem sağa sola hem yukarı aşağı.
Anladım.